Her zaman diyorum, şu motosikletçiler trafikte kendilerine dikkat etsin. Ulu orta her yere girmesin. Bak gene suç onda. Araç geri geri geliyor bakın, servis aracı ve motoru sıkıştırıyor ve düdük çalınca kurtarıyor. Evet, bazen bu kuryeler yırtık dondan çıkar gibi her yerden çıkabiliyorlar bu motosikletliler. Büyük araçlar bazen görmeyebiliyor. Ama şu da bir gerçek, büyük araçlar motorlu kuryeleri, motosikletleri araç kabul etmiyor. Aslında kuralı biliyorlar, menfaatlerine öyle geliyorlar. Gerçekten hepsi eşşoğlu eşek. Ehliyeti nasıl alıyorlar, nasıl araba sürüyorlar onu da anlamış değilim. Bu trafikte kaynakçılardan çektiğimiz nedir? Onların yüzünden kaza yapıyoruz, malımıza zarar geliyor. Bakın burada. Şimdi şu öndeki siyah araç sağ tarafa kaynak yapmak için uygun yer arıyor. Olmadı diyor, sol şeritten gideyim en önden yapayım diyor ama arkasından gelen adam ne suçu var ya? Oradan birden girilir mi? Eşşoğlu eşek, bak adam da anavrat sövdü. Kız otostop yapacak. Arabayı durdurdu. Arkadan gelenler birbirine girdi. Ve arkadaki adam öldü. Ne olacak şimdi? Şimdi beyaz arabanın yaptığı doğru mu? Arkasına bakıyor, motoru vuruyor, bir de iniyor dövmek için. Sonradan öbür adam da gelip ona vuruyor. Şimdi arkasında kamyon veya kamyonet olsaydı bu hareketi yapabilir miydi? Motosiklet de trafiğin bir parçası, taksi de bir trafiğin bir parçası. Ama büyüklük ve küçüklük haklılığı haksızlığı gösterir mi? Birçok ülkede ve ülkemizde buna riayet edilmiyor. Hep büyük olan küçük olanı eziyor. Doğru değil mi? Çok ilginç kaza. Sağda bekleyen iki araç yola dalıyor. Adam kaçayım derken bakın o da görüyorsunuz. O da yayalara çarpıyor. Diğer iki araç kayboluyor. Çarpan ve çarpılanlar burada. Ne diyorsunuz? Evet. Sebep verenler ortada yok. Ama çarpan hapiste. Suçu olmayan 6 kişi hayattan koptu. Yaya geçidinde duran aracın niye durduğunu bilmeyen kuralsızın yaptığını görüyorsunuz. Acık dikkat edeceksiniz. Bu neden böyle? O araba niye durdu? Bak, çarptın kadına. Yazık değil mi? Kendisi de maymun gibi oldu. Bir de koşup geliyor yardıma. Düşüneceksin. Önündeki araç niye duruyor? Çünkü orası yaya geçidi. Yaya geçidinde artık yavaş gelmeyi, durmayı ve yaya varsa yol vermeyi öğrenin artık. Motoru sürende kask yok. Dikkatsiz. Kafası nerede?
Artık şu motorları doğru sürün. Şu yaya kaldırımlarına, yaya geçitlerine doğru gelin. Kadının psikolojisini bozdunuz. Yazık değil mi? Yolda gidiyorsun, araba solluyorsun, arkandan selektör çekiyor, çekil diye, ya araba solluyorsun. Sonra geliyor, sollamıyor, seni zorla yolunu alıyor. Neredeyse kaza yaptıracaktı, dengesiz. Sol şeride ters park edip sonra oradan yolun öbür tarafına geçen bu araç kazaya sebep oluyor ve bir canın yanmasına sebep oluyor. Çok kızıyorum trafik kurallarını böyle hiçe sayanlara. Niye oraya park ediyorsun? Niye öyle çıkış yapıyorsun? Kayseri'de araba sola sinyal verip sağa dönüyor. Polis sordu, niye böyle yaptın? Ben boksörüm. Sol gösterip sağa vururum dedi. Cezayı da yedi.
Viraj alamıyorsan yavaş gitsene.
İbretlik bir video.
Senin orada ne işin var?
Konuşmalara dikkat edin.
Nasıl ne işin var lan? Sol şeritteyim ben.
Lan diyor, man diyor.
Allah Allah.
Evet, motosikletliyi sıkıştırmış yolda giderken.
Hayırdır sen kimsin ya? Sen kimsin? Muhatabım oysan.
Kız da hesap sormaya kalkıyor.
Hayırdır araçtan mı iniyorsun?
Çatacak yer mi arıyorsun? Git belanı başka yerden.
Sen başka
Arabadan iniyor.
Tamam, belanı
yerden bul.
Bayanla bayan kavga etmeye çalışıyor.
Ben kendi şeridimde gidiyorum.
O diyor, muhatabım sen değilsin,
Boşuna.
Büyüklerinle de nasıl
şoför diyor.
Vallahi büyük küçük
konuşacağını öğren.
Ama kadın diyor ki trafikte büyük küçüğe uyacaksın.
umurumda değil. Sen de umurumda değilsin. Sen de öylesin. Sen de çakal hareketlerini.
Kural önemli değil diyor. Büyük küçüğe saygı duyacaksın diyor.
Ben kendi hemcinsimle muhatabım.
Aynı çingene gibisin.
Senin gibi
Hal hareketlere bak.
Muhataba bak. Sokak kavgasına dönüştü. Karı kavgasına dönüştü.
Bana bak, bana bağırma. Bana bağırma. Bana bağırma.
Allah Allah.
Sen kimsin lan bana bağırıyorsun? Sen kimsin bana bağırıyorsun?
Bunlara ehliyet ver.
Hareketlere bak.
Bana kimsin
Hareketlere bak.
Motoru verenin
bağırıyorsun sen?
Kadına da gıcık kaptım ya.
ağzına var ya.
Ben de senin ağzına. Ben de senin ağzına.
Arabadan iniyor, bayanla dövüşmüyor.
Belaya sokma, defol git hadi.
He.
Sen defol git lan.
Hadi git.
Hayırdır lan?
Kovuyor.
Bak bebe.
Lan diye konuşma diyor. Adam yerde gücü kadına yetiyor. Tamam, kadın haklı. Ama bu böyle bir hak arayış var mı? Perişan et. Kızın nefesini kes. Pan. Kocaman adam. Hem yol vermiyorsunuz hem de kadın hakkını savundu diye dövüyorsunuz.
Terbiyesiz, terbiyesiz ukala ukala konuşuyor.
Bak.
Dengesiz. Ya çek elini.
Terbiyesiz diyor. Bir hakaret.
Plakını aldım.
Adamlara da hakaret etti kadın.
Ben
Ama kızın arkadaşı gelince lan arabada çocuk var, çocuk var demeye başladı.
Çocuk var!
Vay.
Lan çocuk var!
Ya.
Çocuk var!
Sen arabadan inip kadına hesap sorarken orada o çocuklar yok muydu? Şimdi iş sana dönünce mi çocuk? Ulan arkadaş, bu trafikte ne kadar saygısız insanlar var. Tek tek ortaya çıkıyor. Bunların trafiğe çıkması yanlış.
Çıkma!
Ya, gücün kıza yetiyordu. Evet, tasvip etmiyorum böyle kavgalı dövüşlü şeyleri ama trafik kurallarından ziyade güçlülerin kendini haklı görüp güçsüzleri ezmesi doğru bir mantıkta değil.
Çocuk var burada.
Ne oldu? Emniyete aldı içeri. Hadi kolay gelsin.
Egoist ve bencil bir şoför geliyor, sola dönüş yapacak. Sağa dönüş yapar gibi yapıyor, yolda geniş dönmeye çalışıyor. Lan ahmak! İçeriye girseydin, manevra yapıp yola öyle çıksaydın daha güvenli olurdu. 2 saniyeli zamanını alırdı. Bak şimdi 3 saatlik bir zaman ve bir sürü masraf. Bu kadar da olmaz. Ehliyet araba sürmüyor. Şu ehliyet alanlar biraz da insancıl, biraz da aklı selim olsunlar. Bu nedir ya? Siz siz olun, yanınızda çocuk varken trafikte şaşkınlarla iddialaşmayın, inatlaşmayın. Ki şoför
Önüme geçip frene basıyor.
eğer şu anlattıklarıyla hala o adamın arkasından gidiyorsa adamda da sorun var.
Kaza yaptıracak. Önüme geçip frene basıyor, kaza yaptıracak.
Yahu bırak, madem fren basıyor, geç kenara dur.
Orada frene bastı, vurdu bariyere, görmedin mi? Bariyere vurdu arabayı.
Geç git bekle bir yerde.
Çocuk fırladı ya.
Yani bak arabada çocuk var, iki çocuk var, bir kadın var.
Frene bastı.
Abi deliyle ne uğraşıyorsun?
İyi çek. Şu an iyi çek bunu.
Kaza yaptırır. Burnundan fitil fitil getirir.
Ben nereye gidersem oraya gidiyor beyefendi.
Lütfen trafikte inatlaşmayın. Altınızdaki araçlar kuvvetli araçlar. Öyle lastikten plastikten değil.
Önümde frene basıyor sürekli.
Ve suratlı bunlar. Aklınızı başınıza alın.
Kapatma videoyu. El hareketi yapıyor.
Şimdi, ne oldu şimdi? Neye yaradı? Arkadaşlar dikkatli olun, dikkatli olun, akıllı olun. Lütfen inatlaşmayın. Bu beceriksiz BMW arabanın götünü attıracak, yok kaydıracak, yok drift atacak. Birinci turda beceremedi bakın, beceriksiz. Sonra araya tekrar geldi. O kadar araştırıyor. Bu da bak orada da kaydıramadı. Tekrar böyle lastik öttü ama kaydıramadı. Beceriksiz. 5 tur attı bu şekilde. Ondan sonra gitti. Sonra cezayı da yedi. İlginç ve komik kazaları beraber seyrediyoruz. Otobüs yolunda seyir halinde. O araba birden sağa dönüş yapıyor. Soldan sağa dönülür mü? Tam kazma. Sen yolunda gidersin. Bir dengesizin biri gelir, artistlik yapar, ortalığı birbirine katar. Tam dengesiz. Takip mesafesi çok önemlidir. O yüzden bu kurala iyi bakın. Mesafeyi korumayan adamın başına ne geliyor?
Bu motosiklet önüne mi bakmıyor, kör mü, ne yaptığını mı bilmiyor. Al sana. Ne oldu şimdi? Ya bu motosikletçi arkadaşlar, derdiniz nedir? Bazıları kurala iyi uyuyor, bazıları uymuyor. Bazıları da böyle kör gibi hareket ediyor. Bak, ortalığı karıştırdı. Bu kaza gördüğüm en komik kaza. Bu ne ya? Bu ne ya? Korkuyorsan girme. Şu kaza gerçekten dikkat sorunu gerektiriyor. Ya böyle bir dikkatsizlik olur mu ya? Şuna bak. Allah Allah. Yazık ya. Çarpışan oto gibi. Sen yolunda duruyorsun. Arkana bir motorcu geliyor. Vay. Yaptığına bak. Lan kendine acımıyorsun. Öndeki arabaya da mı acımıyorsun be?
Elazığ'daki vatandaşımızın uçtuğu trafik kazasında sizce hangi araç kusurludur?
Haberlere konu oldu. Elazığ'da yaşanan bir olay. Ben her zaman söylüyorum. Arabayı eğile sürmez.
Elazığ'ın Karakoçan ilçesi Atatürk Caddesi'nde park halinde olan küçük hafif ticari araç caddeye giriş yaptığı anda seyir halindeki motosikletli ile çarpıştı.
Biraz akıllı, çevreye dikkat, kurallara uyma gerekiyor. Yok böyle bir şey ya. Yazık değil mi çocuklar yaralandı. Şuna bak.
Meydana gelen trafik kazasında motosikletli vatandaşlar yaralandı.
Arabada siyah camlı, yolu da görmüyor, içindeki görünmüyor.
Sizce bu trafik kazasında hangi araç kusurludur?
Her şey var. Bir de hangi araç kusurlu diye soruyor. Bu kaza çok enteresan bir kaza. Yani yollar mı ters, arabaların çıkışı mı ters, ama çekici olayı kurtardı. Gerçekten tebrik ediyorum. Şu arabaya binen arkadaşlar lütfen doğru durun. Bak bu adam soldan hızlıca gidiyor. Trafik yavaş, sağa geçiyor. Hakimiyeti kaybediyor ve kazaya sebep oluyor. Kendini usta şoför sanıyor. Halbuki ustalık bu değil. Sen çok iyi direksiyon hakimiyeti sağlayabilirsin ama yanında giren araçların belki şoförleri senin kadar değildir. Ondan sonra böyle kaza yaparsın. Buna çok dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Bu kaza da çok ilginç. Bakın arabayı, şimdi yukarı sağdan bir siyah araba geliyor. O freni boşalmış. Araba boş. Yalnız anlamadım, bu öğrenci arabası niye kendini bıraktı? Geri geri gitti. Yok mu frenin arkadaş senin? Tekrar ikinci bölümde görüşmek üzere. Bu şaşkın motosikletçi koruma konvoyuna yaklaşıyor ve araya girmeye çalışıyor. Koruma arabayla bunun gireceği yerleri kapatmaya çalışıyor. Çünkü tedirgin oldular. Bu da hala oraya gireceğim, buraya gireceğim diye uğraşıyor. Yani korumanın ne yaptığını anlayamadı ve azarı işitti.
En soldan geç.
Efendim?
Ya en soldan geçin.
Ya soldan git, bizden uzak git ya da biraz bekle dedi. Şimdi alacaklar merkeze, görecek. Hala ne olduğunu anlamış değil. Arkadaşlar siz siz olun, korumayla, koruma konvoyuyla bu şekilde zıtlaşmayın. Ne olur ne olmaz. Benden söylemesi. Haklı olabilirsin ama bir tekme tokat atma işi doğru değil. Bu çocuğa yazık yazık.
Hayır. Haksız değilim. Haksız değilim. Bana burada vuramaz. Burası trafik. Burası trafik. Hayır, bana vurdu mu vurmadı mı?
Polisin yanında tekme tokat yiyor. Yazık ya.
Abi şu arkadaş, ben aşağı doğru iniyordum. Üzerime sürdü, tehdit etti, vurdu bana.
Oğlum sen ortadan gittin mi?
Hayır.
Yazık yazık, vallahi yazık.
Bak bekle. Bak daha poliste. Daha poliste. Poliste 112'ye gidiyorum falan filan diyor. Ama bizimle ilgilenmiyor.
Bulmuşsunuz garibanı, tepesine biniyorsunuz.
Yok siz.
Ayıp ayıp. Ahlaksızlar sizi.
Abi şu arkadaşa söyler misin?
Yok.
Beni tahrik etmesin.
Eşşoğlu eşeğin dediğine bak.
Ben tahrik etmedim. Ben bir şey söylemedim.
Eşşoğlu eşek. Ehliyeti bakkaldan alırsan, hele 3 harfli bakkaldan makas da atarsın, takla da atarsın.
Şu önde gelen siyah arabanın lastiği patlamış kedinin. Araba takla attı, Allah'tan herhangi bir problem yok kimsede.
Gördüğünüz gibi videoda lastik patlamış, kaza olmuş olarak gördük. Ama şurada gördüğümüzde adam makas atıyor ve makas esnasında da lastik patlıyor ve evine ekmek götüren sebze arabasını da deviriyor. Tam eşşoğlu lan bunlar. Lan o ne biçim kediyle makas mı yapılır? BMW mi o? Eşşoğlu. Bir insan gerçekten arabasını tanımalı. Arabasının aerodinamiğini tanımalı. Ya bu station vagon arabayla makas atılır mı? Hadi makas atmak tehlikeli ve yasak diyoruz ama ya bu arabayla da bu yapılır mı ya? Yani station vagon araçla makas atmak resmen cinayete. Aynı şey ya. Tam eşoğlu bu adam ya. Yine ehliyeti 3 harfli büyük bakkaldan alanları görüyorsunuz. Bir de zengin bunlar. Zenginlik sokakları ve caddeleri panayırdaki çarpışan otolara çevirmek olmuş. Rezillikten başka bir şey değil. Trafikte ehliyeti alanlar bir hata karşısında arabadan inip tartışmayı kendilerine hak sanıyorlar.
Göreceksin kendini diyor. Çek hadi. Çek. Malsın.
Mal mısın diye hakaret ediyor. Utanmadan adamın kapısını açıp dövmek istiyor ama malın kim olduğunu da yere yatarak gösteriyor.
Benim videoyu aldığımı görünce direkt frene asılıyor. Halen devam ediyor.
Bir de peşine düşüyor. Ne yapacaksın?
Daha sonrasında sağımdan önüne kırmaya
Döveceksin mi lan? Döveceksin mi? Bu ne lan?
hareketli.
Abi bunun psikolojisi de bozuk. Buna kim verdi ehliyeti? Herkes bir şekilde bir yerden ehliyet alabilir. Ama ehliyet araba sürmez ya. Biraz akıl lazım. Bakın. Dar bir sokak. Sen kaldırıma çıkarak buradan geçmeyi düşünüyorsun. Ya bu kadar mı zeki adamsın? Aracını bu kadar mı iyi tanıyorsun? Aracını tanıyacaksın, bileceksin. Sığar mı, sığmaz mı? Yazık değil mi, adamın arabasını çizdin, şimdi kaçıyorsun. Eşoğlu eşek. Artık trafikte herkesle karşılaşır olduk. Amirinden tut, neredeyse Trump'a kadar. Hadi bakalım.
Trafik amiriyim ben.
Olabilirsin abi. Bak ben de video çekiyorum dedik. Birazdan polise vereceğim.
Yok, verebilirsin, ben trafik amiriyim.
Tamam olabilirsin. Tamam ileride vereceğim ben de. Amir sen göreceğim seni. Bir de egzozum var he.
Vay vay vay. Adam gerçekten amirmiş. Korumalarıyla emniyete giderken ki görüntüleri de bunlar. İçeride plan program proje yapacaklar. Trafiği nasıl rahatlatacaklarına dair. Vay anasına. Trafikte bir erkeğe yakışmaz arabadan inip bayanlara hakaret edip küfretmek.
Ne yapıyorsun?
Şunu çek bir çek Allah Çek ya, çek.
Çekiyorum. Kapat camlarınızı kapatın kapat.
Senin amacın ne abi?
Senin amacın ne?
Ben bir şey yapmadım.
Ben sağdan yolcu alıyorum. Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya?
O zaman dörtlü yapacaksın.
Makas atmayacaksın.
Ben makas atmıyorum.
Makas atmayacaksın.
Şuna bak ya.
Ya.
Kes sesini be. Al. Al. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben makas bile atmadım. Ben makas atmadım. Arkamda yapışan sensin. Kes be.
Manyak ya.
Ha aynen. Al. Hiç sıkıntı yok.
Biz senin yapamazsın.
Ne sanki?
Ay çek çek onu da Çektim.
Sapık mıdır nedir ya?
Beyinsiz. Polis miydi?
Ya şey ya. Bak.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin.
Sema bırak. Sema bırak. Sema bırak. Yapma bırak.
Manyak ya. Görüşürüz. Karakolda görüşürüz.
Trafikte hata yaptı diye bir arabanın önünü kesip, erkeğin dahi önünü kesip hakaret eden şoförlere kızıyorum. Ya bir bayana da bu kadar yüklenilmez. Hata yapmış olabilir. Söyle bacım hata yaptınız şöyle böyle. Ya biraz da iyi niyetli olun, madem bir hatayı düzelteceksiniz iyi niyetli olun. Ama böyle küfürbaz bir hareket olmaz. Bunu kabul etmiyoruz. Gerçekten ukala bir şekilde. Bu arabanın içindeki senin eşin bacın olsaydı, bir başkaları bunu yapsaydı ve arabadakiler hatalı, yani eşin hatalı, gelip eşini mi döverdin yoksa böyle hareket çeken adamı mı döverdin? Yani kendini döverdin değil mi? Benim karıma, kızıma, bacıma nasıl hareket yapıyorsun? Tamam bir hata yapmış diye artistliği kime yapardın? Önce kendine bakacaksın, kendine. Eşoğlu. Sen yolunda gidersin. Ehliyeti bakkaldan almış kaynakçı gelir araya girmeye çalışır. Girer ama bak geliyor bir de sinyal veriyor. Sinyal verince girme hakkı doğuyormuş gibi. Aha. Adamın tekeriyle öbür adamın tekeri birbirine girdi. Sıkıştı. Basıyor da basıyor. Basıyor da basıyor.
Ya abi takıldı, tekerleğe takıldın, tekerleğe.
Adam çıktı gördü tekerin takıldığını. Geri geri gel diyor, kurtarmaya çalışıyor.
Abicim niye inatlaşıyorsun ki?
Yok abi, böyle bir memleket yok ya. Tam eşoğlu bunlar ya. Gerçekten ya. Laf söylesen inip döverler ha. Öyle tipler de var.